Aydın Didim'den sevgiler, saygılar. Değerli arkadaşlar, değerli izleyenlerim, sizlere bu görmüş olduğunuz apartmanda 2+1, 3 adet daire tanıtmaya çalışacağım. Bugün itibariyle 1 Nisan 2023 tarihi itibariyle en ucuz bir apartman daire tanıtmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, dairelerimizin fiyatları oldukça ucuz. Evet, 1 Nisan 2023 tarihi itibariyle en ucuz 2+1'leri tanıtmaya çalışacağım. Apartmanımız yeni bitti. 01 apartmanımız görmüş olduğumuz gibi 3 katlı. Deniz mesafesi 2 kilometre. Manzara, doğa, deniz harika değerli arkadaşlar. Fiyatlar oldukça uygun. Beni takip etmeye devam edin. Fiyatlarını söyleyeceğim. Evet, zeminden birinci katı çıktık. Evet, burası birinci kat, zemin üstü. Evet, sağımızda bir daire var. Evet, sağımızda bir daire. Solumuzda bir daire. Bir üst katımızda yine bir daire. Bunların üçü 2+1. Fiyatları standart değerli izleyenler. Evet, fiyatları söyleyeyim sizlere değerli arkadaşlar. Fiyatları bugün itibariyle 1 milyon 750 bin TL. Evet, fiyatları 1 milyon 750 bin TL Didim'de şu anda sıfır daire mümkün değil, kalmadı. Evet değerli arkadaşlar. Dairelerimizi görmüş olduğunuz gibi güzel, kullanışlı. Burası balkon değerli arkadaşlar. Evet, güzel bir balkona sahip. Kalorifer tesisatları, sistemler, her şey döşenmiş. Değerli arkadaşlar. Evet, fiyatları 1 milyon 750 bin Türk lirası. Bugün itibariyle Didim'de 0 1 milyon 750 bin TL ne siz bulabilirsiniz ne ben bulabilirim ne de mal olur. Evet, bütün evraklar hazır. Apartmanımız yeni bitti. Birkaç günlük rötuş işleri kaldı. Elini hızlı tutan, kapora gönderen, bizi güvenen kişiler bu daire alabilir. Evet, 1 milyon 750 bin Türk lirası. Mutfaklar oldukça kullanışlı, malzemelere mükemmel. Ben çok beğendim açıkçası. Siz Didim'de böyle bir daireye sahip olmak isteyen izleyicilerime, takipçilerime bunu tavsiye ederim. Dairemizin metrekaresi 85 metrekare brüt, 80 metrekare kullanım alanı sahip olan ara kat dairelerimiz mevcut. Aynı zamanda bir önceki videomda çekim yaptım. Burada 1+1'lerde var. 1+1'lerin fiyatları 1 milyon 380 bin TL. Evet, 1+1'lerin fiyatları 1 milyon 380 bin TL. Beni detaylı bilgi için ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi beni emlakçı gözüyle asla bakmayın. Ben şu anda Kuşadası'nda 18 dairemi yapıyorum. Aydın'da da inşaatlarım var. Ben para için değil, zevk için çalışıyorum değerli izleyenlerim. Kafanızda ağrıtmak istemiyorum. Beni takip etmeye devam edin. Ayrıca Aydın il sınırları içerisinde bağınız, bahçeniz artı arsanız olursa 21 gün içerisinde satışını gerçekleştirebilirim. Ben anamdan doğarken satış için yaratılmışım. Satamadığım hiçbir şey yoktur. Dürüstlükten asla taviz vermem. Evet, dürüstlükten asla taviz vermem. Kanalımızı lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi benim çok çok ihtiyacım var. Sizleri çok çok seviyorum. Didim'den alasmaladık. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın dostlarım.